İş emirleri. Üretim emri oluşturulduktan sonra iş emirleri bölümünden iş emirlerini oluşturabiliriz. Buradan tüm üretime bir adet iş emri, makine vardiyalarına göre iş emri veya saatlik iş emri oluşturulabilir. Buradaki örnekte iş emri makine vardiyasına göre oluşturulduğundan dolayı makine iş emirleri bölümünden aktif iş emirlerini sonuçlandırmamız gerekmektedir. İş emirlerini tamamlamak için online iş merkezi de kullanılabilir. Bu bölümde tamamlanan, beklemede ve devam eden üretimleri görebilirsiniz. Üretim sırasında veya üretim tamamlandıktan sonra stok entegrasyonu yapabilirsiniz. Burada üretim tamamlanmadığı için üretim kısmi stok entegrasyonu yapılabilir. Bu panel üzerinden iş emri sonuçlandırma işlemi yapılabilir. Üretim iş emri sonuçlandırma ekranında üretilen miktar, kalite kontrol sonrasında onay miktarı ve onaylanmayan miktarları görebilirsiniz. Kalite kontrol onay miktarı değişiminde onaylanmayan miktar otomatik olarak değişecektir. İş emri sonuçlandırma işlemi yapılırken onaylanmayan miktarları burada yan ürün bölümünde görebilirsiniz. İş emirlerini operasyon bazında kapatmak istemiyorsanız genel ayarlar bölümünde iş emirlerini operasyon bazında kapat kaldırılabilir. Bu ayar sonrasında aktif iş emrini sonuçlandır bölümünden normal veya özel kapatma gibi işlemler yapabilirsiniz. Bu sayede tüm üretimi tek bir adımla sonuçlandırabilirsiniz. Üretim tamamlandıktan sonra stok entegrasyonu bölümünden mamul, yarı mamul ve ham maddelerin giriş ve çıkış işlemlerini tamamlayabilirsiniz.